Takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen şöyle karakterimize girdik. Şuradan hemen şey alacağım. Bu. Seçtim. Ücretsiz bir şey gelmiş. Ama ben buna bağlanamıyorum. O yüzden hemen şuradan bugün sizlerle beraber bir dakika. Sizlerle beraber üç, iki tane büyük kutu açacağız. İki büyük kutu açacağız. İki büyük kutu açacağız arkadaşlar bildiğiniz gibi. Hemen oyuna başlayalım. Girdik. Oyunumuza girdik arkadaşlar. Aa, bu. Aldık arkadaşlar. Çok kolay hepsini aldık. Ya arkadaşlar, Jackie beni öldürdü. Jackie ya. Jackie bir de Max öldürüyor arkadaşlar. Jackie ile Max çok iyi karakterler. Bu maçı almamız şart. Ya abi. Yok böyle bir şey ya. Jack bana gelsin. Abi Jack bana gelsin. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bana Jack gelmiyor. Hayatımda hiç bir kere Jack gelmedi. Jack'le de Jack, Jack ile de hiç oynayamadım. Kısmetimiz ama şu büyük kutudan arkadaşlar bir gün sizlerle beraber şu şunu alacağım.
Oh, did you burn yourself?
Sizlerle beraber önce en başta ne varmış bakalım. Silahşör koltuğu alacağım. Mega kutu bundan bundan açacağım açacağım. Hepsini açacağım ve Bella geldiğinde onu da alacağım. Bella mı olacak? Yeni rozetleri falan da bakacağım. Ve en sonda da altın Bella'yı alacağım. O yüzden hemen bir daha oynayacağız. Yılan deliği oynuyorum. Yılan deliği arkadaşlar şöyle. Yılan deliği bu. Tamam arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar aldım sanıyordum ben. Vallahi aldım sanıyordum.
Ben aldım sanıyordum ya. Vallahi aldım sanıyordum ya. Hepsi şuradan çok geliyordu. Aldım. Canım az benim bilmiyorum ya. Yok be. Bunu almamız lazım. Ama can tamam. Canım az. Tamam, tamam. Ya ölüyorum ya. Tamam, tek bir tane kaldı orada. Gelsene buraya canım. Bırak ya. Tamam. Kazandık çok şükür ya. Bilmiyorum arkadaşlar, oynayışım iyi mi? Ee, daha gelmedi ya. kırk tane aldım, daha gelmedi yani. Görev yapmam lazım. Görevlere geleyim. Karakter görevi tek Jesse var. O yüzden ne yapacağım? Görevimi yapıp yüzüne, yüze alacağım. Bir tane büyük kutu yapmam, almam lazım arkadaşlar.
Build and brawl.
Başladık. Şöyle geçelim. Ay, hepsinde Jay almış. Mortis arkadaşlar, Mortis mi güzel? Mortis mi güzel yoksa adamda hile var abi. Arkadaşlar Mortis mi güzel yoksa Bull mu? Hangisi?
Oh, no you didn't. Oh, no you didn't.
Aldık. Bir tane daha geldi. Vallahi geldi. Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl hepsini almış. Ama en çok kaybediyorum hep. Hep ben kaybediyorum kaybediyorum sanıyorum. Ama hep de kazanıyorum. Böyle bir şey yok. Yok. Tamamen yok. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş arkadaşlar. yirmi dakikalık çekeceğim. yirmi dakika sonra videoyu kapatacağım.
Tik arkadaşlar bana gelmez. Tabi ölmese diyecektim de ama bu Avex öldü ya. Ya abi Tik yok mu ya? Abi Tik, Tik'in özel gücü çok güzel. Bana Tik gelmesi lazım. Ama niye gelmiyor? Tik çok güzel arkadaşlar ya. Tik çok güzel değil mi? Tik. Bana göre arkadaşlar güzel. Çıkacağım. Arkadaşlar siz ben tanıyan var mı? Arkadaşlar birkaç gün şimdi size bir şeyden bahsedeceğim. Birkaç gün boyunca ben oyun videosu açacağım. Ondan sonra challenge'lar, challenge'lar çekmeye başlayacağım. Yani bir gün kuzenimgile gittiğimde ise kuzenimgile gittiğimde ise çok çılgınca bir oyun oynayacağız. Çok çılgınca bir Jenga oyunu.